Merhaba, ben Neslihan Öz. Bugün sizinle değer konusunu konuşmak istiyorum. Değerlilik, insanın değeri neyle ölçülür? Her canlı değerlidir. Peki bu değeri nasıl belirleriz? Neye göre belirleriz? Bizim hayatımızda veya bu coğrafyada yaşadığımızda değersizlik duygusunun çok yoğun olduğunu görürüz. Hatta bu konuda yazılan bir sürü kitap vardır. Kitabın birinde de özellikle değersizlik bir his mi, bir duygu mu diye bir tartışma da yapılmıştı. His mi, duygu mu o kısmı çok fazla bilmesem de şunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Bu duygu var. Duygu ve o his geldiğinde, biri size bir şey yaptığında, bir ortamda o beni değersiz hissettirdi, bana gereken önemi göstermedi dediğimizde asıl soruyu kendimize sormamız gerekiyor. Ben değerli miyim? Ben çok değerliyim dediğinde ya da ben değerliyim dediğinde içinde ne oluyor? Çünkü birçok şey içimizde cevaplanan sorularla ortaya çıkar. İçeride olanı bilince çıkarttığımızda, bununla yüzleştiğimizde kendimizle ilgili olan birçok şeyi daha net görmeye başlarız. Önemli olan da bu bilince çıkarttıktan sonra ne yapacağımızdır. Hepimiz birçok kodları çocuklukta alırız. Bize bakım verenler sayesinde annemizden, babamızdan, komşumuzdan, akrabamızdan, çocukluğumuzdan, bakıcılarımızdan alırız. Ne olduysa o zaman da olmuştur. Ancak bunu bilince çıkartıp farkına vardığımızda şu anda birçok şeyi çok daha farklı düzenleme imkanına sahibiz. İnsan öğrenen bir varlıktır ve kendiyle ilgili en temel duyguları, hisleri, oluşları fark ettikçe bunları düzeltme, yeni bir sürece sokma becerisine sahiptir. Bütün bu konuşmaların amacı da bu zaten. Sen yaşadığın birçok şeyi bilince çıkartıp bunlarla yüzleştiğinde kendi değerini kendin belirlersin. Değerli misin? Değersiz misin? Sen belirliyorsun. Sorumluluğu alacak olan kişi sensin. Karşı taraf ne şekilde davranıyorsa davransın, sen biliyorsun. Sınırlarını koyacak. O inanca kabul edecek ya da etmeyecek olan sensin. Değersizlik hissettiğin konular ne? Mesela bununla ilgili kendinin farkına varma noktası ilk basamaktır. Hangi konular seni değersiz hissediyor? Hangi ortamlar seni değerli hissettiriyor? Yani ortam, kişi, durum, olay hepsini analiz edebilirsin. Basit bir şekilde, aklına geldiği şekilde seni değersiz hisseden durumlar, değerli hisseden durumlar. Hangisinde farklılıklar ne ve neye göre sen bunu tartıyorsun ve kendini bu ortama ona göre kanalize ediyorsun? Değerli hissettiğin ortamlarda nasıl davranıyorsun? Değersiz hissettiğin ortamlarda nasıl davranıyorsun? Ve aslında bunları nasıl dengeleyebilirsin? Buna baktıkça burası çözülmeye başlar. Çünkü her insan değerlidir. Her insan hayata sahiptir ve hayatın ışığına sahiptir. Bu ışığa sahip olan her şey, her canlı, her insan değerlidir. Ama bunu kişi kendi kabul etmeli. Senin kabul etmediğin bir şeyi ben sana zorla veremem.
Sen ben değerliyim demezsen bunu başkası sana öğretemez. Ancak anlatırız, konuşuruz ancak bunun kabulünü sen kendin gerçekleştirirsin. Olayları, mekanları ve kişileri belirlediğimizde ve bununla ilgili değerli hissettiğimiz, değersiz hissettiğimiz konuları kategorize ettiğimizde her şey ona göre açılım yapacaktır. Değerlilik konusu yatay düzlemde işlenen bir konudur. Çünkü ben değerliyim, karşı taraf da değerli. Ben değerliyim ancak ve ancak karşı taraf da değerli dediğimiz zaman her yere bunu yayma imkanına sahibiz. Aynı şekilde kendimizi değerli hissediyorsak değersiz gördüğümüz biri de vardır karşımızda. Onu da yaymaya başlarız. Ben değersizim, o da değersiz. Ben değersizim, onda da öyle şeyler var diye bir şekilde olayları yatay düzlemde kendimize uygun bir seviyeye getirmeye uğraşırız. Aslında her şey kendi iç dengemizle alakalıdır. Şunu hatırlayacağız. Ben değerliyim, karşımdaki de değerli. Ve bu değer kavramını çok daha farklı bir yere koyarak hayatımızı güzelleştirmemiz mümkün. Bununla ilgili çeşitli çalışmalar var, duygu tanımlamaları var, değer ve değer üretme çalışmaları var. Kendinizle ilgili değerlilik konusunu ilk önce kendinize tanıtmanız gerekiyor. Hangi konularda değerli hissediyorsun? Ne yaparsan senin için değer katmak olur? Ve hayatında değer üreteceğin alanlar neler olur? Buralara baktıkça kendinle ilgili bir çizelge hazırlayabilirsin. Hepimiz bu yolları bir şekilde geçmek durumundayız. Ve hepimizde o duygunun bazen yükseldiği, bazen alçaldığı yerler vardır. Buraları da kontrol edeceğiz ve hayatımız farkındalıkla ilerleyecek. Önemli olan ne yapacağımızı, ne şekilde yapacağımızı bilince çıkartıp bununla yüzleşip istediğimiz hayatı gerçekleştirmek. Çünkü hayatımızın sorumluluğunu alıp kendi hikayemizi kendimiz yazacağız. Önemli olan nerede durduğumuz ve nereye gitmek istediğimiz. Hatırlarsanız bir önceki videolarda ne istiyorsun sorusunun hayat amacımızı belirleyeceğini söylemiştik. İşte buradan yine yola çıkıyoruz. Sen nasıl bir değer istiyorsun kendinde ve hayatında nasıl bir değer katabilirsin? Çevrendekilere en basitten başla, en kolaydan başla ama değer katarak kendi değerini de yükseltebileceğinin farkında ol. Sen değerlisin ama önce bunu kendine ispatlaman, bilinç düzeyinde kabul etmen ve ondan sonra da bunun gereklerini adım adım yerine getirmen önemli. Ondan sonrasında bak bakalım hayatında neler oluyor, neler dönüşüyor. Önemli olan değişimin farkında olmaktır ve değişim kaçınılmazsa onu en güzel şekilde yapmak mümkün.